Ya sizin aslınız
Melk'le gelme.
Mevlütlü'den gelme. Ha. Yıl olarak tahmin edebiliyor musun? Ne zaman gelmişler mesela?
Buyur.
Bu, bu ne zaman göçmüşler bu tarafa? Mesela senin annen Mevlütlü'den geldi, öyle mi?
Melk'ten ebem gelmiş, havabem gelmiş.
Ha eben. Ha eben geldi. Ha tamam.
Ebem gelip, ebem Körsarı'ya gelmiş.
Tamam.
Körsarı dedem oluyor.
Tamam. Körsarı'ya gelmiş. Tamam oldu.
Hı.
Kör, Körsarı bir de e, bu bizim köyden şey almış. Bu e,
Ya şeyi, esmecik vardı bir. O karıyı almış da e, çıkarma da ufa, mendirin ufa bana yeter demiş. O karıyı da çıkarmış. Ötek karı gelince, köyden karı gelince onu çıkarsan öyle varacaksın demiş.
e
Ben iyi biliyorum bunu.
ha bak hele.
O da çıkarma demiş. Mendirin ufa bana yeter, kölen olayım demiş.
E
Çıkarmış. Da geda aşınca deve deresine gitmiş o kadar.
evet.
Geda çıkmış da na demiş, ekmek tarsın olsun da sen de taze ol da kov yürü demiş. Karı ilenmiş.
Evet.
De evime ateş düşsün demiş, evi cayır cayır yandı gitti.
O ilen evet. O kadın kimdi? O kadın, o beddua eden kadın.
Anamın teyzesi oluyor.
Senin teyzen mi oluyordu?
Teyzem oluyor.
Ha. Tamam.
Teyzemin kızı da teyze diyoruz.
Teyzenin kızı. Tamam.
He, de, tutu teyzemin kızı teyze diyoruz.
Demek o da o da Mevlüt Mevlüt'ten gel. O onu ben çok duyuyorum. Buradan çıkarmış adam neyse.
Hı.
O kadın beddua etmiş. Bütün ocak sönmüş. Ev yanmış, bir de o sülale komple yok olmuş.
Öyle.
Ha. Demek teyze diyor. Sen onu biliyor musun o kadını?
Teyze, biliyorsun, de, de şeyde, dere devesinde Ali Hacı Osmanoğlu'nun karısı Ayşe varmış. Onunla teyze kızları olurmuş ebem.
Hmm.
Hava ben. O biri dere devesine varmış. Hava ben de Körsat dedeme gelmiş.
Evet.
Babası öyle demiş. Ben köyden evlendim, köye vereceğim kızlarımı demiş.
Evet.
Biri dere devesine varmış. Ha ben de Körsat dedeme gelmiş.
Körsarı evet. Evet.
Ne dedin de geldin demişler de para çıksın güzel olsun demiş.
<laughs> Ne diyecek ya Allah Allah. E, paradır da hoş yani.
Ya.
Şimdi evlenecek kadınlar ne soruyor?
Hı.
Ev soruyor, araba soruyor, yat soruyor, kat soruyor.
Tabii.
O da yani para çıkısı da en güzelini söylemiş yani.
Hepsi oluyor.
Ne olacak?
Öyle.
Yani.
Daha başkasını bilmiyorum. Onu diyorum çok da bilmiyorum.
O bilmiyorum deme, bilmiyorum deme. O sen neler biliyorsun.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Onu diyorum.
<laughs>